Marjinal ve orijinalden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber beyaz erik reçeli yapacağız. Tüm püf noktalarını size göstereceğim görsel olarak. Eriklerimizi suya boşaltıp bol suda yıkıyoruz arkadaşlar. Ve çöpünden, sapından, çekirdeğinden ayıklıyoruz hepsini. Daha sonra eriklerimizi dilimleyip bir tencereye arıyoruz. Her bir eriği 4'e 5'e bölüyoruz. Tabii ki eriğin boyutuna göre, büyüklüğüne göre parçalama işlemini yapıyoruz. Eriklerimizi dilimledikten sonra büyükçe bir tencereye alacağız arkadaşlar. Tencereye birebir şeker koyacağız, toz şekeri. Ben kesinlikle birebir kullanmıyorum, onu da belirtmek istiyorum. Biraz fazla kaynatıyorum ve öyle kıvamı tutturuyorum arkadaşlar. Çünkü fazla şeker kullanmak istemiyorum ama iyi bir sonuç almak istiyorsanız, ben yapamam derseniz, birebir yapmak istiyorum derseniz tabii ki eriğinizi ölçtükten sonra o miktarda şekerinizi ölçüyorsunuz ve bir tencereye alıyorsunuz. Sabah koyduğunuz, tencereye koyduğunuz diyelim ki öğleden sonra pişirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Çok kalmasına gerek yok. Su ilave etmiyoruz. Zaten şeker eklediğiniz zaman gerçekten fazlasıyla suyunu salacaktır. Limon kullanmıyorum. Ekşi meyvelerde limon kullanmayı tercih etmiyorum. Zaten herhangi bir bozulma, ekşime falan olmuyor. Yaklaşık bir seneye kadar reçellerim kesinlikle bozulmuyor. Şekerimi ilave ettikten sonra bir karıştırıp kapağını kapatıyorum ve birkaç saat bekletiyorum zaten. Ateşe alıyorum. Üzerine kaynama işlemi başladığı zaman bir köpük gelecektir. O köpüğü kesinlikle görselde olduğu gibi alıyoruz arkadaşlar. O köpük yoksa şişelere koyduğunuz zaman yüzeye çıkıyor. Yaklaşık 2-3 saat kaynattım ben çünkü birebir yapmadığım için fazla kaynattım arkadaşlar. Ve sıcak kaynar bir şekilde cam şişelere koyuyorum. Kapağını sıkıca kapatıp kontrolünü sağladıktan sonra ters çeviriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz